Karadeniz'de av baskısı nedeniyle hamsilerin boyları küçüldü. Önceki yıllarda 12-13 santim olan hamsiler artık 7-8 santim civarında avlanıyor. Ordu Üniversitesi Fatsa Deniz Bilimleri Fakültesinden Profesör Doktor Mehmet Aydın eskiden 1,5-2 yaşındaki balıklar avlanıyordu. Şimdi ise çoğunlukla henüz ürememiş 0 yaş grubundaki hamsiler tezgahlara geliyor dedi. Deniz suyu sıcaklığındaki değişiklikler hamsinin üreme dönemini etkiliyor. Normalde Mayıs-Haziran aylarında üreyen hamsiler son dönemde Eylül-Ekim aylarında da yumurtalı olarak görülüyor. Uzmanlar balıkların üreme yetisine ulaşmadan avlanmasının Karadeniz hamsisi stokları için ciddi risk oluşturduğunu vurguluyor.
Bu küçülmelerde popülasyonların üzerinde ciddi av baskısının olduğunu göstermektedir. Hamsi de son zamanlarda ciddi oranda küçülmüştür.